Yeah. Hayat bir oyun. Dikkat et hamle. Yeah.
Hayat devasa bir satranç tahtası. Kimileri piyon, kimileri tahtası. Taşlar susar ama hamleler yazar kaderi. Son kareye varan piyon olur efsanenin kendisi. Kimse seçmez başlarken hangi taş olduğunu. Sokak öğretir insana oyunun kanununu. Piyonlar önde yürür, ilk onlar düşer ama sona kalan piyon kaderi değiştirir, güçlenir. Feda sandılar beni, planı görmediler. Ben sustum, hamle yaptım, fark etmediler. Bir adım bir kare, sabırla ilerledim. Şahlar düştü önümde, ben hala direndim. Hayat devasa bir satranç tahtası. Kimileri piyon, kimileri tahtası. Taşlar susar ama hamleler yazar kaderi. Son kareye varan piyon olur efsanenin kendisi. Güçlü başlayanlar çabuk harcar şansı. Tek hata yeter, biter oyunun anı. Ben geceleri kaybettim, sabah plan yaptım. Rakip gülerken ben sessizce mat bıraktım. Tahtada yalnızım ama aklım kalabalık. Geçmiş hamleler cebimde, hepsi kanıtlı. Vezir gibi yürürüm piyonken bile. Çünkü bu oyunda kazanan sabreden bile. Bu oyun bilek değil, zihin meselesi. Zaman gelir, piyon yazar tarihe ismini. Hayat devasa bir satranç tahtası. Kimileri piyon, kimileri tahtası. Kim feda, kim kral, zaman gösterir hepsini. Oyunu kazanan taş değil, hamleyi bilendir.